Merhamet değil miydi aşk? Sevmeye bile kıyamayacak kadar aşık olunulmuyor muydu? Saçının bir teline dünyayı ateşe verecek kadar hem de. Yüreği olana helal değil miydi aşk? Bırak çığlık çığlığa zevkin doruklarına çıkmayı. Ellerini tutamayacak kadar edep değil miydi aşk? En sevdiğimiz dediğimizin gözlerinde kaybolurken bile, gözlerini yorma, ben dalarım bizdi mutlu hayallere demek değil miydi aşk? Umut değil miydi aşk? Tüm imkansızlıklara rağmen direnmek, çaresizliklerde bile mutlu olabilmek, olmayacak hayallerde avunmak ama vazgeçmeden, hiçbir zaman, tereddüt dahi etmeden, mutlak sadakat ile bağlanmak değil miydi aşk? Aşk yüreğe bir defa değmez miydi? Bir ömür onsuz bir dünyada yaşanılmıyor muydu? Her an mutlu değil miydik? O gelecek diyerek. Mutlu hayallerimizle ömürlük kılmamıştı mıydık biz aşkı? Başka kollarda, ayrı yollarda olsak da. Sabır değil miydi aşk? Her an onu düşünerek, sessizce, aynı mekanda, aynı masada, iki çayla beklemek, umutla beklemek, gelmeyeceğini bile bile beklemek değil miydi aşk? Her 10 dakikada bir yenilense de bardaklar, bıkmadan aşkla beklemek değil miydi? Sabırsız yüreğimizin hiç kıpırtısız aylar hatta yıllarca bıkmadan beklemesi değil miydi? Beklemek nasıl aşkın kanunuysa, aşk da sabırla süslenmiyor muydu? Sabır, yüreğin merhameti, merhamet aşkın var olması değil miydi?
Aşk tutku değil miydi? İnançla bağlanmak. O en sevgilinin yüreğimize hediyesi değil miydi? Tutku ile bağlanıp ömürlük aşk diye yaşamamız için bize verdiği, öyle körü körüne değil, hükmetmeden aklımız yüreğimize, kalpten bağlanmak değil miydi? İhanetlerden uzak, yalanın o yana bakmadığı, sevginin zirvesi, şükrün kapısı değil miydi? İnandığımıza tutkuyla bağlanmak, aşk umuttur. Sabırla beklemektir. Aşk, imkansız tanımayan, çaresizliği bilmeyen, yürekten tutku ile bağlanmak değil midir? Sevdiğini kendine dahi itiraf edemeyecek kadar edep, bırakın tenine, ellerine değmeyecek kadar korkak, gözlerinde hayatı bulacak kadar cesur değil miydi aşk?